Candida e, maalesef yine modern tıbbın çok göz, göz ardı ettiği ama e, insanların artık e, çok büyük bir bölümü muzdarip olduğu tek hücreli bir mantar ve daha çok Candida albicans diye bahsedilen ve bağırsaklarda yaşayan ama vücudun her yerine göç etme özelliği olan ve çok büyük hastalıklara, problemlere neden olan ve çok hızlı üreyen bir mantar cinsi. Ee, en çok sevdiği şey e, biliyorsunuz unlu maddeler ve şeker. Şekerle besleniyor. Şekeri karbonhidra, e, karbondioksite ve alkole çeviriyor. E, dolayısıyla e, çok kandidası yüksek olan insanlar devamlı sarhoş gibi gezerler. Sebebi budur. Hatta bazılarında e, böyle ciddi alkol metrelerle bakıldığı zaman hiç alkol almayan insanlarda beş on on beş promil alkol çıktığı görülüyor. Bunun sebebi kandidadır. Onun yarattığı alkoldür. Bentonit e, şeyi kandidayı çok iyi bağlar. Bizim insanlarımız bir taraftan da besliyor onu. Ben diyorum ki önce un şeker diyetine başlayın. Kandida e, kuyruk yağını hiç sevmez. Kuyruk yağı e, kandida için çok ciddi bir e, şeydir, e, tedavi edici bir üründür. Ka- kuyruk yağını çoğaltsınlar ve bentonite başlasınlar. Bir buçukla üç ay arasında kandidanın vereceği bütün hasarlar yok edildiği gibi kandidanın normal seviyelere çekilir.